Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya. Bugünkü konumuz Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun Lübnan'da yaptığı açıklama. Ne demişti Çavuşoğlu? Lübnan'da ve dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın, Türklerin ve Türkmenlerin de sonuna kadar yanındayız. Ben Türk'üm, Türkmenim deyip de vatandaşlığı olmayan, vatandaşlık almak isteyen kardeşlerimizi de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını vereceğiz. Bu Cumhurbaşkanımızın bizlere talimatıdır diye konuşmuştu. Bu açıklamanın ardından çağrı merkezimize gelen telefonlar bir türlü susmak bilmedi. Herkes soruyordu, bize de vatandaşlık verilecek mi diye. Sevgili izleyenler, sizlere bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi aktarabilmek için en üst düzeyde yetkililerle görüşme sağladık. Herkesin bir yorumu var ancak ortada henüz net bir şey yok. Her şey şu an için belirsiz gözüküyor. Bu aşamada kendi düşüncelerimize veya yapılan yorumlara dayanarak sizlere bilgi aktarmamız son derece yanlış olur. Elbette bizim bu konuyla ilgili bir fikrimiz var ama bunun bir önemi yok. O nedenle de en azından şimdilik buradan açıklamayı doğru bulmuyoruz. Çünkü sizi yanıltabiliriz. Bu nedenle gelişmeleri bekleyip görmek en doğrusu. Peki bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Önce bu konuyla ilgili meclisten bir kanun çıkması gerekiyor. Daha sonra da uygulama yönetmeliği yayınlanacak. İşte ancak o zaman istisnai olarak kimlerin Türk vatandaşlığı alabileceği, kimlerin alamayacağı, vatandaşlık almak için şartların ne olacağı hepsi belli olacak. Değerli izleyenler, özellikle Türkmenistan vatandaşlarına küçük bir tavsiyem olacak. O da şu: bizlere nasılsa vatandaşlık verilecekmiş düşüncesine kapılarak Türkiye'de ikamet izni veya çalışma izni almak için planlarınızı ertelemeyin. Büyük hata yaparsınız. Bizden hatırlatması. Bu konuyla ilgili gelişmeler oldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir başka konuda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın. Güncel gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.